Bir Audi A8'imizin daha monitörünü tamir ettik. İçeriye girip çıkan bu tip monitörlerde biliyorsunuz mekanik ve elektriksel arızalar meydana gelebiliyor. Maalesef daha önce başka yerlere gidilmiş ve tamir görmüş. Gördüğünüz gibi normalde siyah olması gereken kablo şurada beyaza dönüşüyor. Ethernet kablosuna. Diğer tarafını da göstereyim size. Evet. Bu kablolar çıktı aracın içerisinden. Hatta şu taraf Mercedes'in. Şurada yıldızı görürsünüz muhtemelen. Evet. Şu taraf Mercedes'in. Şu diğer tarafı göstereyim. Bu taraf Audi'nin. Arkadaşlar Mercedes ve Audi'yi bir araya getirmiş. Yani değişik bir çalışma yapmışlar. Tabii <laughs> geldiğinde çalışmıyordu. Biz orijinal kablosuyla, fabrika LVDS'siyle tekrardan hayata döndürdük. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kapatalım.